Lipödemli bir doktor olarak yanlış spor yaptığımı ne zaman fark ettim? Özellikle hayatımda çok yoğun egzersiz olan bir hekimim ben. Yıllardır düzenli spora giderim, haftada en az 3-4 kez. Ama hayatımın belli bir döneminde çok yoğun ağırlık egzersizleri çalışıyor olmama rağmen hem kilo veremediğimi, hem şiştiğimi, hem deli gibi ödem topladığımı, hem de gram sıkılaşamadığımı, iyi hissetmediğimi fark etmeye başladım. Ki eski videolarımdaki tipimden, yüzümden bile bazen ödemli olduğumu fark edebilirsiniz. Sonrasında bilimsel yayınları araştırırken fark ettim ki lipödemli bir doktor olaraktan birazcık yoğun ve ağır egzersizler yapıyordum. Bunu fark ettikten sonra egzersiz tipimi değiştirmeye karar verdim. Bu egzersiz tipini değiştirdikten sonra çok iyi sıkılaşmaya, çok daha dinç hissetmeye, daha ince bir bedene sahip olmaya ve ödemlerimden kurtulmaya başladım. Peki neyi yanlış yapıyordum? Burası çok önemli bir detay. Özellikle çok ağır egzersizler yapıyordum. Yoğun ağırlıklar kaldırıyordum. Öncelikle şunu belirtelim. Ağır egzersiz yapmanıza rağmen güzel sonuçlar alıyorsanız bu yolda devam edin. Size uygun egzersizi bulmuş olabilirsiniz. Ama ben hocam haftanın 3-4 günü spor salonuna gidiyorum, ağırlık çalışıyorum ama aksine bir sonuca ulaşamıyorum diyorsanız belki de yüksek tempolu çalışmak ya da yüksek ağırlıklarla çalışmak size uygun olmayabilir. Çünkü lipödemli bireylerde ağır egzersizler kapiller geçirgenliği artırabiliyor, inflamasyonu artırabiliyor, özellikle lenfatik sistemi olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bazen yüksek ağırlıklarla çalışmak ya da yüksek tempolu egzersizler HPA aksını etkileyip aynı zamanda da inflamasyonu çok yoğun bir şekilde tetikleyebiliyor. Bu tarz durumlarda bu hastaların daha hafif sporlara geçmesini istiyoruz. Mesela pilates gibi egzersizler. Aynı zamanda düşük ağırlık sık tekrar yapılacak egzersizler. Bunun yanında özellikle aqua sporlar, yüzme ya da su içinde yürüyüşler. Hatta Uluslararası Lipödem Derneği'nin en sevdiği su bazlı egzersizlerdir. Bunun dışında yürüyüşler, bunun dışında ayrıyeten direnç lastikleriyle direnç egzersizleri gibi egzersiz metotları size daha iyi gelebilir. Ben hayatıma direnç egzersizleri, düşük ağırlıkları, pilatesi ve yürüyüşü soktuğumda çok daha hızlı bir şekilde inceldim. Açıkçası yüksek tempolu egzersizlerden birazcık uzak durmaya başladım. Tabii ki bu yolculukta deneyerek, yanılarak vesaire kendinizi gözlemleyerek öğreneceksiniz. Ama bu da sizin bir kulağınıza küpe olsun.